Çekiyor mu?
Evet canlar.
Selamünaleyküm.
Şimdi biz, bravo. Biz döngüleri anlatırken canlar dedik ki su döngüsü, azot döngüsü, karbondioksit ve oksijen döngüleri, 4 tane döngümüz vardır. Bu döngülerde temel amaç arkadaşlar madde yeryüzü ile atmosfer arasında gidip geliyor ya. Dolayısıyla onu ele alacağız. Hemen suyu ele alalım. Su sonuç itibariyle ben dedim ya hepsinde de biz atmosfer ile dünyamızın arasındaki arkadaşlar iletişimini kuracağız. Şimdi al sana atmosfer. Burada da atmosfer yazıyorum.
Gözükmüyorsunuz.
Burada da yazıyorum atmosfer.
Çok güzel çıkıyor şu an.
Burada da atmosferi yazıyorum canım. Bravo. Şimdi zaten sera etkisini anlatırken biz dedik ki azot arkadaşlar havada %78 oranında bulunur. Oksijen ise %21 oranında bulunur. Diğerleri ise %1'in içerisindedir. Doğru mu canım?
Evet. Evet.
Burada atmosferde bir kere su var, tamam. Yani işte bu su nereden atmosfere gidiyordur? Hemen dünyamızın 4'te 3'ünün su olduğu aklımıza gelsin. Canlar dolayısıyla su buharlaşıyordur. O zaman buharlaşmayla atmosfere ne çıktı? Su buharı çıktı. Doğru mu?
Yağmur.
Ben buraya yazıyorum buharlaşma. Buraya bakın. Buharlaşmayla yukarı gitti.
Yağmur.
Yukarıdaki su tekrar bana geri gelecek. Nasıl gelecek?
Yağmur.
Yoğuşmayla. Yoğuşma dediğim zaman canlar sen bileceksin ki bu yoğuşma sonucunda yağmur da yağabilir, kar da yağabilir, dolu da yağabilir.
Yağmur.
Bu şekilde arkadaşlar geri geldiğini gördünüz, tamam mı? Ayrıca bir de solunum yaptığımız zaman, oksijenli solunum yaptığımız zaman bizim arkadaşlar ve hayvanların ve hatta bitkilerin özellikle geceleri daha fazla. Çünkü fotosentez yapmıyorlar ya bitkiler. Sadece solunum yapıyorlar o zaman. Arkadaşlar çıkan su buharı. Şu an bizim ağzımızdan da su buharı çıkıyor. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Karbondioksitle beraber. O zaman ben burada hemen şöyle bir şey yazarsam bir ok işaretiyle şu şekilde atmosfere giden solunum dersem doğru bir açıklama olur.
Karbondioksitle beraber.
Geçiyorum atmosferdeki azot miktarına. En fazla olan azot. Niye en fazla azot da oksijen değildir ya da başka bir madde değil? Çünkü azot arkadaşlar DNA'nın yapısında hatırlayın biz nükleotitlerden bahsetmedik mi? Peki nükleotitleri ben sana anlatırken dedim nükleotit 3 yapıdan oluşur. İşte fosfattır, şekerdir, azotlu organik bazdır demiştim.
Baz.
Hatırladınız mı?
Hı hı.
Azotlu organik baz kaç taneydi? 4 çeşidi. Adenin, timin, guanin, sitozin. Hatırladınız mı?
Evet.
İşte azotlu organik baz dediğime göre demek ki azot arkadaşlar canların en önemli göreviyle üstlenmiş olan DNA'nın yapısında bile bulunuyor. O zaman demek ki doğada çok fazla olması gerekiyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü aynı zamanda proteinin yapısında da azot vardır. Protein canlar için yapıcı ve onarıcı görevi yok mu? Senin yaraların iyileşmesi protein olmazsa iyileşemezsin ki.
Evet.
Dolayısıyla protein çok önemli olduğu için arkadaşlar bütün canlılar için azot da onun yapısını oluşturduğu için azot miktarı çok fazladır. Peki bu azotu Rıdvan Hocam atmosferden kim alıyor? Yani azotu çünkü biz doğrudan kullanamıyoruz. Bitkiler de kullanamıyor. O zaman kimler kullanacak arkadaşlar? Azot bağlayıcı bakteriler var. Azot bağlayıcı bakteriler var canlar. Peki Rıdvan Hocam azotu yukarıya kim veriyor? Bu defa da arkadaşlar ayrıştırıcılar var. Ayrıştırıcılar. Peki başka azot gelebilir mi yeryüzüne? Gelebilir. O da arkadaşlar şimşek ve yıldırımla. Tamam mı? Şimşek ve yıldırımla da azot gelebiliyor. Bir diğeri arkadaşlar karbondioksit miktarı. Karbondioksit miktarı canlar. Mütemenna çok gülüyorsun. Umarım cennetle müjdelenmişsindir, ondandır.
Sırtıma eliyorlar hocam.
Karbondioksit miktarı arkadaşlar atmosfere nasıl çıkacak canlar? Tabii ki bütün canların solunum yapmasıyla, doğru mu? O zaman yazıyorum solunum. Peki karbondioksit miktarı tekrar atmosferden alan kimlerdir arkadaşlar? Tabii ki üreticiler değil mi? Özellikle ben bitkiler yazıyorum. Yeşil bitkiler. Yeşil bitkiler neyle alıyorlar? Ne için alıyorlar? Çünkü söyleyin. Fotosentez için alıyor canlar. Fotosentez. Fotosentezde karbondioksit kullanmazlar mı? Kullanıyorlar. Peki başka karbondioksit arkadaşlar fotosentezle alındı, solunumla verildi. Başka kim verebilir karbondioksiti? Fosil yakıtlar. Sen mazotu kullanıyorsun, petrolü kullanıyorsun, onu kullanıyorsun, bunu kullanıyorsun. Dolayısıyla atmosferdeki CO2 oranı gittikçe artıyor. Hatta karbondioksit miktarı en fazla sera etkisi, yani küresel ısınmaya neden olan gazlardan bir tanesidir. O zaman ben diyorum ki burada fosil yakıtlar canlar.
Global warming.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Sonra geçiyorum oksijene.
Anlaşıldı. Dı dı dı.
Oksijen süpersiniz canlar. Oksijen ise arkadaşlar atmosfere kim veriyor? Tabii ki üreticiler, doğru mu?
Hı hı.
Üreticilerden kastım kim arkadaşlar? Fotosentez yapanlar. Fotosentez yazıyorum. Peki atmosferdeki oksijeni kim alacak canlar?
Tüketiciler.
Solunumla değil mi? Yani diğer canlılar.
Tüketiciler.
Evet, oksijeni solunum yapan hepsi, oksijeni solunum yapan herkes arkadaşlar, her canlı ne yapacaktır? Oksijeni aldı. Bu defa üreticiler de verdi. Dolayısıyla arkadaşlar bizim döngülerimiz bu dört tanesidir. Umarım anlaşılmıştır. Başarılar dilerim.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Tamam, süpersiniz.
Azotu anlamadım.